Samsunlu vatandaşlara art niyetli kişilerin kolayca av tüfekleri ilgili satışlarında önlemler alınmalı mı diye sorduk. Bakalım ne cevap vermişler.
Gizliden de satanlar çok oluyor. Şey altından satar, satıyorlar yani ruhsatsız. Benim mesela var ruhsatlı. Bulundurma ruhsatı var.
Tabii düzenlemesi gerekir. Artı e, ne için alıyor çok önemli. Herkes çünkü ava gitmiyor. İnsan avına da gidiyor.
Tabii ki getirilmeli. Vallahi yurt dışı örnek alınmalı. Burada kesinlikle böyle çocuklara alakalı yani silah, e, merak giderici diyeyim yani daha doğrusu. Bu, bu tür şeyler yasak. Hep e, eğitim amaçlı. Eğitime daha çok önem vermemiz lazım.
Aynen yapılmalı. E çünkü önüne gelen sıradan insanlar, e, ne olduğu belli olmayan insanlar alıyor ve doğaya olsun, insanlara olsun bunu kötü niyetle kullanıyorlar. E, belli bir standarda, belli bir şeye indirilmesi lazım. Herkese sıradan rastgele verilmemesi lazım.
Tabii ki canım, herkes birbirini vuruyor. Bu Samsun olmuş Teksas. Hep bunu kanunen bir, bir şey bir şey uygun, ruhsat ruhsat bir şey uygulamalar lazım. Bizim şehir içinde adam evine almış üç tane tüfek. E bu tüfekler ne olacak? Ya seni vuracak ya beni vuracak. Ne işi var şehir içinde tüfeğin? Bunlar kesinlikle devlet el koymalı bu işlere.
Tabii ki yani her eline, önüne gelenin eline geçmemesi lazım. Yani sonuçta iyi niyetli e, normal doğa amaçlı kullananlar da var. Normalde işte günümüzde gördüğümüz gibi ister istemez bu tarz sıkıntılı olayların yaşandığı şeyler bakkaldan sakız alır gibi işte her yerden temin ediyorlar. Bence de değişmesi lazım. Düzenlemeye tamamen gelmesi lazım yani.
Onlar tamamen yasaklanmalı. Satışı, fabrikası durdurulmalı hayatım. Onların yüzünden herkes anında herif çekiyor, patapatır öldürüyor. Kesinlikle. Kesinlikle onun evde değil, ruhsatlı bile verilmesinden razı değil.
Av tüfeklerinin insanlara zararlı. Yani herkese verilmemeli. Yani bence şöyle olma. Nasıl bir ehliyet alıyorsun? Aldığın zaman ehliyeti e, seni şuraya doktora gönderiyorlar. İşte psikolojik sorunun var mı, yok mu, şu var mı, o var mı? Öyle olsa, öyle bir düzene girse bence daha iyi olur.
Kimsede silah olmaması lazım. Olacak olan kişiler bellidir. Onlar görevli olan kişiler. Onun haricinde bütün silahlar toplanması lazım. Hepsi. Öyle numaradan çıkıp da şunu şunu şöyle olur. Böyle bunlar hikaye. Bunları boş versinler. Hepsini toplu. Zaten halkımızın yüzde, yüzde altmışı bu konuda rahatsız. Tedavi ihtiyacı var. Yani kafa olarak rahatsız. Allah bize akıl verdi. Akıllı kullanmıyoruz. İşimiz gücümüz günlük şovlar peşinde. Bunlar boş işler. Boş. Allah'ın verdiği aklı kullanmıyorlar. Problem orada.
on sekiz yaşını dolduran bir çocuk bir gidiyor av tüfeği alıyor. Şimdi av tüfeği alması için ilk önce bir avcı kulübüne bir sertifika alması lazım. Kursunu görmesi lazım, bir kurs açmaları lazım. Nasıl bir acemi şoföre kurs veriyorsun, ona da bir kurs vermeleri lazım.
Tabii ki olmalı. İnsanlar kolaylıkla, insanların canına mal olan silahı kolaylıkla ulaşa, ulaşabilmemeli bana. Yani silah satarken emniyet araştırmalı, bu adamın sabıkası, geçmişinde bir olay veya da bir mükakatı veya da psikolojik e, bir Rahatsızlığı var mı diye dikkat etmesi gerekiyor.